Hanımlar, farmasiyi artık hepiniz yakından tanıyorsunuz. Siz de bu güzelliklerle dolu dünyaya katılan binlerce kişiden biri olma fırsatını kaçırmayın. Çevreye ve sağlığa duyarlı olarak üretilen farmasi ürünlerini kullanarak kendinizi daha iyi hissedin. Dünyada 350 milyon kişi yanılmış olamaz. O yüzden siz de mutlaka farmaside yerinizi alın. Üstelik farmasi ürünlerine ulaşmak daha da kolay. Kataloglardan dilediğiniz ürünün siparişini veriyorsunuz. Kargonuz kapınıza kadar geliyor. Farmasinin avantajlarla dolu dünyasına adım atın ve hemen siz de para kazanmaya başlayın. Hatta isteğe bağlı SGK'lı olup emekliliğinizi de garanti altına alın. Peki nasıl? Formülü çok basit. Kullan, tavsiye et, kazan. Hemen şimdi www.farmasi.com.tr adresine kaydınızı yaptırın. Farmasi hayallerinizi gerçeğe dönüştürsün.